Bilgide doğru, güncel ve hızlı. Gelişen Konya'nın, değişen ve değiştiren üniversitenin deneyimli televizyonu. Konya'da bilginin ve haberin ilk adresi.
ÜNTV'den mutlu akşamlar değerli izleyenler. Ana haber bülteni ile karşınızdayız. Gündemin öne çıkan gelişmelerini sizlere aktaracağız. Türkiye'de ilk koronavirüsü vakası tespit edildi. Açıklama Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan geldi. Koca hastanın Avrupa temaslı ve erkek olduğunu duyurdu. Türkiye genelinde yayılmayı önleyici tedbirlerin alındığını belirten Koca, bir veya birkaç vaka salgın değildir. Karantinaya alınmış bir hasta bir toplumu tehdit edemez dedi.
Size üzücü ama korkutucu olmayan haberi bildirmek istiyorum. Bugün akşam akşam saatlerinde koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı. Tanı yüksek ateş ve öksürük şikayetinin sebebinin araştırılması sonucu konmuştur.
Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan koronavirüsü Türkiye'ye de sıçradı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Türkiye'de ilk koronavirüsü vakasının tespit edildiğini duyurdu.
Hastanın virüsü Avrupa teması üzerinden aldığı bilinmektedir. Dış dünyadan tamamen izole edilmiştir. Hasta bir erkektir ve genel durumu iyidir. Aile bireylerinin hepsi ve yakın çevresindeki tüm bireyler bu anlamda gözetim altındadır ve her biri şüpheli kabul edilmiştir.
Hastanın kimliği ve hangi ilde olduğuna dair bilgi vermeyen Koca, bir vakanın salgın anlamına gelmediğini söyledi.
Bu ülkemizde görülen ilk vakadır. Verilere göre tanı erken konmuştur. Virüs bulaşmışsa bu çok sınırlıdır.
Hastalığın yurt dışından gelen birisi tarafından Türkiye'ye sokulduğunun altını çizen Koca, vatandaşlardan yurt dışına çıkmamalarını istedi. Yurt dışına çıkanların 14 gün kendilerini izole etmesi gerektiğini belirten Sağlık Bakanı, virüs salgınına karşı en önemli tedbirin kişisel hijyenden geçtiğini söyledi.
Hayatımızı tedbirler doğrultusunda bir düzene sokmaktır. Bu küresel soruna karşı ulusal bir mücadele vereceğiz. Risk söylediğim gibi somut, tedbirlerse basittir. Şunu tam olarak bilmeliyiz. Koronavirüs alacağımız tedbirlerden daha güçlü değildir.
Türkiye'de ilk koronavirüsü vakasının ortaya çıktığı haberinin ardından Sağlık Bakanlığı önlemler listesi açıklandı. 14 gün uyarısını yineleyen bakanlık mecbur kalınmadıkça kalabalık ortamlara girmeyin uyarısında bulundu.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay mezun olduğu Konya Lisesi'ni ziyaret etti. Sınıfları ziyaret ederek ders işleyen öğrencilerle bir araya gelen Başkan Altay, yıllar önce oturduğu sıralara yeniden oturarak anılarını tazeledi. Altay öğrencilerle tecrübelerini paylaştı.
Kızların oturduğu yer. Boyum biraz kısaydı o zaman.
Daha sonra öğretmenler odasında öğretmenlerle görüşen Altay, okula spor salonu yapacaklarının müjdesini verdi. Lise günlerini gururla anlattığını ifade eden Başkan Altay, lisenin şehrin en önemli markalarından biri olduğunu söyledi.
Buradaki günlerimizi, hocalarımızı, arkadaşlarımızı gururla anlatıyoruz. Bu okuldan mezun olmak bizim için çok önemli. Hep iyi.
Koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı.
Yüksek ateş, öksürük, solunum yetmezliği gibi belirtilerle başlayan virüse erken tanı konulmadığı takdirde solunum yetmezliği, böbrek yetmezliği ve ölümle sonuçlanabilir. Türkiye'de ilk koronavirüsü vakasının görülmesiyle birlikte Sağlık Bakanlığı bilgilendirme faaliyetlerine hız verdi. Bakanlığın sosyal medya hesaplarında önlemler ve dikkat edilecekler listesi bir kez daha duyuruldu. Bakanlık yurt dışından Türkiye'ye dönüş yapan vatandaşlardan 14 gün kuralına uymalarını istedi. Türkiye'ye dönüş yapan kişi 14 gün evde izole edilmeli denildi. Sağlık Bakanlığı'nın paylaşımında virüsten korunmanın 10 yolu da sıralandı. Buna göre vatandaşlar tokalaşma ve sarılmadan sakınmalı, gripli kişilere en az 2 metreden yakın durmamalı denildi. Virüsten korunma yollarının başındaysa hijyen geliyor. Sık sık elleri yıkamak, elleri yıkadıktan sonra kolonya sürmek ve maske takmak korunma yolları arasında yer alıyor. Vatandaşlar da virüse karşı tedbir almak için kolonya temin etmeye başladı.
Önlem almak işte kolonya aldık, başka bir şey yok. Eski benim zamanımda tifo falan vardı. O zaman da aşı olunuyordu. Verem aşısı, tifo aşısı, bilmem ne aşısı. Ama şimdi bir de bu korona çıktı. Allah'tan hayırlısı, başka bir şey demiyoruz. Elimizi yüzümüzü yıkıyoruz, başka bir şey yapmıyoruz.
Ellerin sık sık ve en az 20 saniye sabunla yıkanması gerekiyor. Öksürme ve hapşurmalarda tek kullanımlık mendillerin tercih edilmesi, havlu ve benzeri temizlik eşyalarında ortak kullanım yapılmaması tavsiye ediliyor.
İşte önce elimizi ayağımızı bol bol sabunluyoruz. Tokalaşmıyoruz kimseyle.
Başka ne yapacağız? Günlük üzerimizi değiştiriyoruz.
Valla ailem sağlıkçı olduğu için zaten dezenfektan kullanıyoruz evimizde. Zaten bir süredir hani daha Türkiye'ye geldi gelecek muhabbetler olmadan öncesindeyken de tedbir amaçlı hani dezenfektanlarımızı arttırmıştık. Mümkün mertebe selamlaşmayı aza indirmiştik. Hani ne olur ne olmaz toplu taşımadayken daha dikkatli olmaya, ayakta durduğumuzdayken tutamaç kullanıyorsak ya eldiven ya da benzeri başka bir şey kullanmaya dikkat ettim.
Devamlı ellerimi yıkıyorum. Dışarıya çıktığım zaman içeri girerken ellerimi yıkıyorum. İşte vitaminler içiyorum. Maske kullanmıyorum da kolonya kullanıyorum. Devamlı girip çıkarken, işi gördüğümde bulaşığı yıkayıp da içeri girerken kolonya döküyorum. Devamlı kullanıyorum.
Kalabalık ortamlara mecbur kalınmadıkça girilmemesi, ortak alanların sık sık havalandırılması da yine bakanlığın tavsiyeleri arasında yer alıyor.
Hijyene dikkat ediyoruz. Efendim mümkün mertebe etrafımızdakilerle tokalaşmamaya, yakın temasta bulunmamaya çalışıyoruz.
Otobüslerde falan kullanmıyoruz. Eldiven takmıyoruz ama aslında takmak lazım. Ondan sonra çevreye dikkat etmek lazım. Yerlerdeki pisliklere dokunmamak lazım. İnsanlarla fazla el temas kurmamak.
Aldım, hiç kimseyle tokalaşmıyorum, öpüşmüyorum. Yapacağımız da başka bir şey yok.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da Türkiye'de koronavirüs tespit edilen vatandaşın tedavisinin sürdüğünü ve sağlık durumunun iyi olduğunu açıkladı. Erdoğan, Türkiye'nin aldığı tedbirlere dikkat çekti.
Hiçbir virüs bizim tedbirlerimizden daha güçlü değildir. Her hastalık gibi bu virüse karşı da bireyler olarak göstereceğimiz dikkat ve alacağımız tedbirler en etkili korunma yöntemi olacaktır. Özellikle yaşlılarımızın ve bünyesi zayıf vatandaşlarımızın en azından bir müddet kalabalık yerlerden uzak durmaları gerekiyor. Milletimiz nice saldırıları, dertleri göğüslemeyi başarmıştır. Allah'ın izniyle bunun da üstesinden gelecektir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan partisinin grup toplantısında konuştu. Erdoğan, Suriye'deki ateşkes sürecine ilişkin rejim ateşkese uymazsa daha ağır bir karşılık veririz ifadelerini kullandı. Erdoğan'ın hedefinde Esad rejiminin Türk askerlerini koruduğunu iddia eden CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da vardı.
Parti grubuna seslenen Cumhurbaşkanı Erdoğan, İdlib'deki ateşkes sürecine ilişkin önemli mesajlar verdi. Erdoğan, ateşkese uyulmaması halinde daha ağır karşılık verileceğini söyledi.
Rejimin ve onunla birlikte çalışan mezhepçi milislerin ateşkese ne kadar bağlı kalacakları belirsizdir. Daha şimdiden ufak tefek de olsa ateşkes ihlalleri yaşanmaya başlamıştır. Rusya tarafıyla vardığımız anlaşmaya uygun şekilde bu gelişmeleri paylaşıyor ve tedbir alınmasını bekliyoruz.
Biz verdiğimiz söze karşı taraf da aynı hassasiyeti gösterdiği sürece sonuna kadar bağlı kalırız. Ama karşımızdakiler sözlerini tutmazsa bir öncekinden daha ağır şekilde üzerlerine gitmekten de asla kaçınmayız.
Erdoğan, gözlem noktalarını Esad askerlerinin koruduğunu söyleyen Kemal Kılıçdaroğlu'nun televizyon kanalındaki konuşmasına tepki gösterdi.
Bizim gözlem kulelerini Suriye askerleri koruyormuş. Eline diline dursun. Ne Suriye askeri ya? Suriye askeri kendini korumaktan aciz. Kendini korumaktan aciz. Ve kendi vatandaşlarını acımasızca katleden Suriye askerini savunuyor ya. Hale bak. Bizim askerimizi koruyormuş. Türk askeri, bu milletin evlatları hiçbir zaman zalim Esed'in korumasına muhtaç değildir. Bunu böyle bil Bay Kemal.
Yunanistan'ın sığınmacılara yönelik tavrına değinen Erdoğan, Nazi benzetmesi yaptı.
Masumların üzerine ateş açılması, gaz bombasından kaynar suya kadar her türlü insanlık dışı muameleye maruz bırakılmaları kelimenin tam anlamıyla bir barbarlıktır. Biz Yunan mezalimini tarihten biliriz. Şimdi evet, gelenler de aynısını yapıyorlar. Ya bunlar sende durmayacak ki. Sen de aç kapıyı. Batı'nın o zengin memleketlerine, avro zengini, dolar zengini memleketlerine senin üzerinden gitsinler. Niye bu kadar engelliyor da bunlara bu Nazi işkencelerini yapıyorsun?
MHP Genel Başkan Yardımcısı ve Konya Milletvekili Mustafa Kalaycı, dünyanın en büyük ikinci av tüfeği ihracatçısı olan Türkiye'de uluslararası düzeyde bir test ve tecil merkezi bulunmadığını belirtti. Konuyu meclise taşıyan Kalaycı, uluslararası akreditasyona sahip laboratuvarın Konya'da kurulmasını önerdi.
Mecliste söz alan MHP Konya Milletvekili Mustafa Kalaycı, Türkiye'de üretilen tüfeklerin test edilip onaylanması ile ilgili uluslararası standartlarda bir test altyapısı ve buna bağlı olarak yasal düzenleme bulunmadığını hatırlattı. Türkiye'den ihracat için yurt dışındaki laboratuvarlara tüfek başına ortalama 18 euro para ödendiğini ve bu testlerin yurt dışında yaptırılma zorunluluğunun üretici ile ihracatçıları sıkıntıya soktuğunu kaydeden Kalaycı, uluslararası akreditasyona sahip bir laboratuvarın Konya'da kurulmasını önerdi.
Türkiye'deki av tüfeği kapasitesinin %65'inin Konya'da bulunduğunu hatırlatan Kalaycı, bunun da tamamına yakını Beyşehir bölgesindedir. Konya hem imalatçı sayısı, hem ihracat rakamları, hem de sahip olduğu nitelikli iş gücü itibariyle lider durumda olup, üretilen silahların test ve tescilini sağlayacak uluslararası akreditasyona sahip laboratuvara en çok ihtiyaç duyan coğrafya konumundadır, dedi. Mevlana Kalkınma Ajansı tarafından laboratuvar yatırımı fizibilitesinin yapıldığını ve Konya'nın bunun için en uygun il olarak ortaya çıktığını ifade eden Kalaycı, ülkemizde tescil testleri ve tescil test merkezinin kurulmasına yönelik kanun bir an önce çıkarılmalı ve uluslararası akreditasyona sahip laboratuvar Konya'da kurularak ülkemiz silah test merkezine hızla kavuşturulmalıdır ifadelerini kullandı.
CHP Konya Teşkilatı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin 28-29 Mart'ta gerçekleştireceği kurultayda Genel Başkan Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı aldı. Barış Bektaş, il başkanlığına seçildiği kongrede geçersiz oylarla ilgili YSK'ya yapılan itiraz süreci hakkında da bilgi verdi.
CHP İl Başkanı Barış Bektaş, 28-29 Mart'ta gerçekleştirilecek parti kongresinde 30 kurultay delegesiyle Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceklerini söyledi.
Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı aldık ve şöyle de imzaları göstereyim. 30 kurultay delegesi 30 imzayla Genel Başkanımıza desteğimizi buradan sizlere açıklıyoruz.
Bektaş, kurultaydan sonra sahaya ineceklerini belirtti.
28-29 Mart'tan sonra seçim dinamiklerini bırakıp 30 Mart'ta bütünleşmiş bir hiyerarşik anlayışla çalışma düzeni içerisine girmiş bir Konya örgütü göreceksiniz. Genel merkezle uyumlu çalışmalara devam edecek bir anlayış içerisinde olacağız. Sahaya daha çok ineceğiz. Bütün Konyalıları davet ediyoruz. Üye olmaya çağırıyoruz.
Barış Bektaş, 16 Şubat'ta gerçekleştirilen kongrede il başkanlığına seçilmesinin ardından geçersiz oylarla ilgili YSK'ya yapılan itiraz süreci hakkında da bilgi verdi.
Mahkemelik bir süreç yok orada. Şöyle ilçe seçim kurulu ve YSK gibi olağan anayasal süreçte takip ettikleri demokratik seçimden sonra itiraz haklarını kullandıkları bir süreç gerçekleşti.
Konya Valisi Cüneyt Orhan Toprak ve Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş aralarında para toplayarak ihtiyaç sahibi öğrencilere destek olan Mehmet Akif Ersoy Anadolu İmam Hatip Lisesi öğretmenlerini ziyaret etti. Vali Toprak öğretmenlerin örnek alınacak bir davranışta bulunduğunu söyledi.
Konya Valisi Cüneyt Orhan Toprak, Meram Kaymakamı Resul Çelik ve Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, Mehmet Akif Ersoy Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okullarındaki ihtiyaç sahibi öğrenciler için aralarında para toplayarak destek olan öğretmenlere sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdi.
Ama
Vali Toprak, öğretmenlerin örnek bir duyarlılık gösterdiğini söyledi.
mesaimiz olsa da dersimiz bitse de gitsek den ziyade bu bir şeydir yani, adanmışlık mesleği bu. Öğretmenlik öyledir.
Başkan Kavuş ise idareci ve öğretmenlere gösterdikleri hassasiyetten dolayı teşekkür etti.
O parayı başka işlere kullanırım diye. Öğretmenlerimiz hani çocuklara hem öğretmenlik yapıp hem de bir abi gibi, anne baba gibi onların harçlıklarını falan kendi maaşlarından ayarlayıp toplamaları benim çok hoşuma gitti. Ben de Sayın Valime bir muhabbetin arasında anlatmıştım. Onun da çok hoşuna gitti. O zaman bir ziyarete gidelim, tanışalım üzerine kurulu ziyaret bu. Başka bir şey değil.
Bu duyarlılığı taşıyan,
Türk olarak, Müslüman olarak, Anadolu insanı olarak çocuklara her manasıyla sahip çıkmak.
Vali Toprak, Başkan Kavuş ve beraberindekiler sınıfları da gezdi.
Konya'da bir çardağın çatısının çökmesi sonucu 29 küçükbaş hayvan telef oldu.
Karatay ilçesi Başak Mahallesi'nde bulunan Cuma Kalkan'a ait çardağın çatısı bilinmeyen bir nedenle çöktü. Çardağa gelen Kalkan'ın oğulları çatının çöktüğünü görünce 112 acil çağrı merkezini arayarak yardım istedi. İhbar üzerine olay yerine AFAD, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Ekipler enkaz altında kalan küçükbaş hayvanları kurtarmak için çalışma başlattı. Kepçe yardımıyla kaldırılan molozların altından 5 kuzu ve 24 tane koyun telef olmuş halde çıkarıldı. 5 koyun ve bir köpek ise enkazdan yaralı olarak kurtarıldı. Çardağın çatısının geçtiğimiz günlerde etkili olan yağış ve fırtına nedeniyle ağırlaşarak çökmüş olabileceği üzerinde duruluyor.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, yıllar önce mezun olduğu Konya Lisesi'nde öğretmen ve öğrencilerle bir araya gelerek anılarını tazeledi. Konya Lisesi'nin 100 yıllık geçmişiyle şehrin en önemli markalarından biri olduğunu söyleyen Altay, okula spor salonu kazandırma müjdesi verdi.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay mezun olduğu Konya Lisesi'ni ziyaret etti. Sınıfları ziyaret ederek ders işleyen öğrencilerle bir araya gelen Başkan Altay, yıllar önce oturduğu sıralara yeniden oturarak anılarını tazeledi. Altay, öğrencilerle tecrübelerini paylaştı.
Kızların oturduğu yer. Boyum biraz kısaydı o zaman.
Daha sonra öğretmenler odasında öğretmenlerle görüşen Altay, okula spor salonu yapacaklarının müjdesini verdi. Lise günlerini gururla anlattığını ifade eden Başkan Altay, lisenin şehrin en önemli markalarından biri olduğunu söyledi.
Buradaki günlerimizi, hocalarımızı, arkadaşlarımızı gururla anlatıyoruz. Bu okuldan mezun olmak bizim için çok önemli.
Hep iyi anılarımız oldu. Hiç sıkıntılı zamanımız olmadı. Çok da hocalarımızın emeği var. Sizin de bugün mutlaka öğrenciler üzerinde çok emeğiniz var. Allah hepinizden razı olsun. Şehrimizde önemli bir temsil görevi yapıyor aslında bu okul. Çünkü 100 yılı geçmiş bir zamandır eğitim aralıksız devam eden çok fazla sayıda maalesef ülkemizde eğitim yuvası kalmadı. Konya Lisesi bu açıdan aslında Konya'nın en önemli markalarından birisi.
Gündemden öne çıkan gelişmeleri sizlere aktardık. Kısa bir aranın ardından spor haberleriyle tekrardan karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.
Değerli üreticiler, üreticinin pazarlama sorunu yaşamayacağı, sanayici ve tüccarın da yıl boyunca istediği miktar ve kalitedeki ürüne ulaşabilmesi ancak lisanslı depoculukla mümkündür. Konya Ticaret Borsası bir çağın değişimini ifade eden lisanslı depoculuk için 100.000 ton kapasiteli tesisi Aslidaş adıyla tarım ve tarımsal ticaretin hizmetine sunmuştur. Üretici ve tüccara kira destekleri ve stopaj vergi muafiyetleriyle teşvik verilen bu sistemde ürünler ilaçlama, havalandırma ve transfer işlemleriyle sağlıklı ortamda muhafaza edilmektedir. Sistemle depoya gelen ürün için Mudi'nin yatırım hesabına oluşturulan elektronik lisanslı ürün senedi internette ulusal ölçekte Borsa Konya platformu üzerinden de alınıp satılabilmektedir. Çiftçinin ürettiğine, tüccarın ve sanayicinin değer kattığı yer. Konya Ticaret Borsası hava durumunu sunar.
İç Anadolu bölgesinde havanın az bulutlu olması bekleniyor. Ankara ve Konya 19, Karaman 20, Aksaray 22 derece. Marmara bölgesinde bulutlu bir hava görülecek. İstanbul 18, Bursa ve Kocaeli 20, Edirne 21 derece. Ege bölgesi genelinde az bulutlu bir hava hakim olacak. İzmir 23, Manisa 22, Aydın ve Muğla 24 derece. Akdeniz bölgesi genelinde havanın bulutlu olması bekleniyor. Antalya 26, Mersin 24, Adana 27, Hatay 24 derece. Karadeniz bölgesi genelinde bulutlu bir hava hakim olacak. Trabzon, Samsun ve Zonguldak 15, Artvin 20 derece. Doğu Anadolu bölgesinde bulutlu bir hava görülecek. Erzurum ve Kars 12, Van 10, Elazığ 20 derece. Güneydoğu Anadolu bölgesinde hava parçalı bulutlu olacak. Diyarbakır 24, Gaziantep 22, Şanlıurfa 25, Mardin 20 derece.
Değerli üreticiler, üreticinin pazarlama sorunu yaşamayacağı, sanayici ve tüccarın da yıl boyunca istediği miktar ve kalitedeki ürüne ulaşabilmesi ancak lisanslı depoculukla mümkündür. Konya Ticaret Borsası bir çağın değişimini ifade eden lisanslı depoculuk için 100.000 ton kapasiteli tesisi Aslidaş adıyla tarım ve tarımsal ticaretin hizmetine sunmuştur. Üretici ve tüccara kira destekleri ve stopaj vergi muafiyetleriyle teşvik verilen bu sistemde ürünler ilaçlama, havalandırma ve transfer işlemleriyle sağlıklı ortamda muhafaza edilmektedir. Sistemle depoya gelen ürün için Mudi'nin yatırım hesabına oluşturulan elektronik lisanslı ürün senedi, internette ulusal ölçekte Borsa Konya platformu üzerinden de alınıp satılabilmektedir. Çiftçinin ürettiğine, tüccarın ve sanayicinin değer kattığı yer. Konya Ticaret Borsası hava durumunu sundu.
Aranın ardından spor haberleriyle tekrardan karşınızdayız. Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Kasapoğlu, koronavirüsüne karşı alınan önlemlerle ilgili açıklamada bulundu. Bakan Kasapoğlu, liglerin ertelenmesinin şu an için gündemde olmadığını dile getirdi.
Bugün akşam akşam saatlerinde koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı. Tanı yüksek ateş ve öksürük şikayetinin sebebinin araştırılması sonucu konmuştur.
Dünyayı tehdit eden koronavirüsün Türkiye'de de görülmesi üzerine Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu alınan ve alınacak önlemlerle ilgili açıklamada bulundu.
Bakan Kasapoğlu, hafta sonunda oynanacak olan futbol maçlarının seyircisiz oynanmasıyla ilgili yaşanan tartışmalara açıklık getirdi.
Bu vesileyle tabii liglerle ilgili sorular geliyor. Liglerin ertelenmesi, efendim maçların seyircisiz oynanması gibi. Şu an gündemimizde var olan bir durum değil. Onlar da planlandığı gibi bu manada devam edecek. Biliyorsunuz yarın Kopenhag maçı var Başakşehir'in. Hafta sonu maçlar olacak. Bu manada yine planlandığı gibi bunlar devam edecek. Tüm insanın bu salgından bir an evvel kurtulmasını ve hızlı bir şekilde bu sürecin atlatılmasını temenni ediyorum, dua ediyorum. Teşekkür ederim.
Süper Lig'in 26. haftasında Fenerbahçe'yi konuk edecek İttifak Holding Konyaspor hazırlıklarını sürdürüyor.
İttifak Holding Konyaspor, Süper Lig'in 26. haftasında evinde oynayacağı Fenerbahçe maçının çalışmalarına devam ediyor. Kayıcık tesislerinde teknik direktör Bülent Korkmaz yönetiminde gerçekleşen antrenmana tedavisine devam edilen Faruk Miya katılmadı. Diğer yandan Fenerbahçe maçını yönetecek hakem belli oldu. 14 Mart Cumartesi günü Konya Büyükşehir Belediye Stadyumunda oynanacak maçta Hüseyin Göçek düdük çalacak.
Spor gündeminden öne çıkan gelişmeleri de sizlere aktardık. Yarın tekrar aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.